Edebiyata kadar uzun bir yolculuk, yolculuk var sanatta. E, aynı temayı, kadın ve çocuk temasını biz e, bir şair gözüyle bir de fotoğrafçı gözüyle e, yansıtmaya çalıştık. E, gördü, dolayısıyla e, ama öteki dünyanın kadın ve çocuklarını, önden her gün geçip gittiğimiz, görmezden geldiğimiz öteki dünyanın kadın ve çocuklarını şi- şiir ve fotoğrafla yansıtmaya çalıştık. Serginin ana teması bu. Ee, diğer taraftan e, bu sergiyi biz e, Şengal'de e, bir beyaz soykırıma maruz kalan, dağlarda aç susuz e, göç yollarında olan e, Ezidi mültecilere e, armağan etmeyi düşündük. E, zira e, sanat, sanat, sanatçı güzelin peşine koşar ama sanatçı güzelin peşine koşarken ayağına acılar takılır. Bu acıları görmezden gelemez. Her zaman carpe diem diyemez. Bana ne hayat hoş, gerisi boş diyemez. Diyemiyoruz. Bu anlamda biz bir farkındalık yaratmaya çalıştık, bir duyarlılık yaratmaya çalıştık. Ee, öyle sanıyoruz ki diğer sanatçı dostlarımız da, arkadaşlarımız da Türkiye'nin her yerinde bu tür çabalara gireceklerdir, giriyorlardır. Ee, zira sanatçı e, bu duyarlılığını, bu farkındalığını yansıtmak durumundadır. Bizim çalışmamız da bu amaçtaydı, bu temadaydı. Umarım e, gerçekleşir, amacına ulaşır. Geldiğiniz için tekrar hepinize teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Akdeniz Belediyesi kapılarını bize açtı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımız da diyecekleri herhalde eş başkanlarımızın.
O benim değil, ben de ifade edeyim. Değerli arkadaşlar, teşekkür ederiz. Biz de böyle bir çalışmaya Barış Haftası'nda ev sahipliği yapmaktan dolayı çok memnun olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Hele ki başkanımızın açıkladığı amaçlar doğrultusunda yirmi birinci yüzyılın başında insanlığın büyük bedeller ödeyerek, mücadeleler vererek bu noktaya getirdiği temel hak ve özgürlüklerin bu kadar geriye gittiği bir Orta Doğu'da gerçekten bir insanlık dramına seyirci kalamayız. Bu anlamda hem Akdeniz Belediyesi olarak hem de birer birey olarak Ezidilerin Orta Doğu'da yaşadıkları yetmiş üçüncü müdahaleye, yani yetmiş üçüncü kezdir soykırıma uğrayan bu halkın gerçekten korunmaya ihtiyacı var. Gözümüzün nuru gibi korunmaya ihtiyacı var. Çünkü Orta Doğu'nun en kadim halkıdır, en temel e, milletidir. E, bugün IŞİD çeteleri tarafından çok ciddi bir katliama maruz kalmaktalar. E, Ezidilerin çocukları susuzluktan ve açlıktan hayatlarını kaybederken biz Barış Haftası'nda e, yapılan bu çalışmayı çok anlamlı ve değerli bulduğumuzu hem e, Adil Okay'a hem İHD Şube Başkanımız Ali Bey'e hem Ali Osman'a bu çalışmada emeği geçen tüm arkadaşlarımıza e, çok teşekkür ediyoruz. Onların şahsında bu tür etkinliklerin önemli olduğunu ifade etmek istiyoruz. Belki bu mekan Belki bu mekan beş yıl içerisinde bir kez daha ifade etmiştim. Bir kültür merkezine kavuşursak, sanatsal bir alana kavuşursak fotoğraflar ayrı bir anlam kazanacaktır. Bu konuda da biz üzerimize düşeni bu beş yılda yapma sözü veriyoruz. Hepinize katıldığınız için yardım ve desteklerinizi esirgemeyeceğimizi düşünerek çok teşekkür ediyorum.
Şimdi eş başkanlarımızdan Ezidi halkına katkı.